Çiğ beyaz renkte lekelerle giden, toplumun yüzde birinde görülebilen, tam olarak sebebi ve tedavisi belli olmayan bir hastalıktır. Her iki cinste de eşit olarak görülür. Dünyanın her bölgesinde görülür. Genetik faktörlerin etkisinde stresin tetiklediği ateşli hastalık, ameliyat, psişik şoklar gibi durumların tetiklediği bir bağışıklık sistemi bozukluğu hastalığıdır. Vitiligolu hastalarda tiroid hastalıkları, diyabet ve pernisyöz anemi sık gözükür. Bu nedenlerden dolayı vitiligolu hastalarda bu hastalıklar araştırılmalıdır. Tanı, klinik muayene, Wood ışığı muayenesi ve gerekse biyopsi ile konulur. Vücutta en sık görüldüğü yerler eller, kol, bacak ve yüzdür. Hastalığın süresi ile tedavinin başarısı ters orantılıdır. Yüzdeki lezyonlar tedaviye genellikle daha iyi cevap verir. Tedavi şekli her hastaya özgü olmalıdır. Tedavi metotlarına kısaca değinirsek, güneşten korunma, kozmetik örtmeler, kortizonlu kremler, kalsinörin inhibitörleri, haplı ya da hapsız ışık tedavisi ve lazer tercih edilen seçeneklerdendir.